Hoş geldiniz. Olmuyor. Bereketi kaçıyor. Değil mi?
Bir başkan geldi mi bu zamana kadar?
Tamam, hadi. Hadi dinleyeceğim ben seni.
Geleni de mi kaçıracak?
Önceden yoktu diyor mesela.
Evet.
Ot biçme makinesi geliyor, biçiyor etraftaki yollar, etrafındaki. Tertemiz oluyor.
Daha önce yok muydu onlar?
Yoktu, gelmiyordu.
Gelmiyordu değil mi?
Kimse şey yapmıyordu.
Ali Cumartesi 200 bin nüfusu oluyor yani etraf bir yerden geliyor.
Evet, evet, evet. Tabii hafta sonları işte artıyor.
Çok kalabalık oluyor ora.
Yetişmek mümkün değil.
Yani çok geri.
Otursanıza arkadaşlar, siz de gelin.
Hepsiyle istişare içindeyiz. Evet, görüşüyoruz.
Görüşüyorsunuz değil mi? Ha? Nasılsınız? Herkes iyi.
İyi çok şükür. Siz de iyisiniz.
Vallahi burada herkes mutlu. Hoşuma gitti. Köylere gelmek lazım herhalde, değil mi? <laughs>
Evet, muhtarımız bir hayrat işleyecek. Hayır işleyecek.
Ha, o mu yapacak? Yer biz verelim.
Evet, hayır işleyecek.
Ha, öyle mi? Seyhan'ımızın mahallelerini, köylerini, merkezini, kırsalını dolaşmaya devam ediyoruz. Tek tek mahalleleri dolaşıp muhtarlarımızla görüşüyoruz ve sorunları yerinde tespit ediyoruz. Bugün güne Gökçeler, Yolgeçen köyleriyle başladık.
Başkanımız hoş geldi. Eksiklerimizi yerinde görmek için gelmişti. Teşekkür ediyoruz.
Sıkıntılarımızı dinlediniz. Temennimiz bunları hepimiz birlikte başarmamız.
Evet, en kısa zamanda muhtarlarım işbirliğiyle, sizlerle
Evet.
İnşallah, inşallah.
işbirliği içinde çözmemiz gerekiyor problemleri. Tekrardan hoş geldiniz.
Bu daveti kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyorum muhtar arkadaşlarım adına.
Muhtarım, <laughs> benim de aklımda bütün konular olacaktır.
Yani çıra dibine kör yanmasın başkanım.
Öyle yapalım. Tamam, biz alalım şeyleri, sorular, sitemler. Sonra ne yapabiliriz dedik. Bu beton üreten firmalara, nereden aldıysa oralara uyarılar yazmaya başlandı. Buna rağmen devam ediyor. Bu böyle yılların bir alışkanlığı var bizim vatandaşımızda. Hiçbir şekilde kural tanımamazlık var. Ama belediye olarak, yasal olarak gereken her şey yapılıyor. Gerçekten Seyhan'ın problemlerini birlikte çözmek üzere varız. Bunda hemfikir miyiz arkadaşlar? Hemfikiriz değil mi? Bu ekibi de kuracağız. Mahallelerde dolaşan ekibi. Bakın saatinde çıkarmıyorlar çünkü. Ben bakın boş yere sabah sırf fotoğraf vereyim diye falan dolaşmıyorum. Bu fotoğrafları yeni yayınlamaya başladık. Ben en az 2 aydır sabahın 6'sında sokakları dolaşıyorum. Bak onlara da bir şey diyemiyorum. Öyle büyük bir yoksulluk yaşanıyor ki. Şu marketlerden aldığımız, meyve bölümünden aldığımız o ince poşetlere koymuş oluyorlar o çöpleri. Kaldırdığınız anda o çöp gidiyor ve suyu akıyor oraya. Ve dolayısıyla bizim temizlik araçlarımızın arkasında 2 tane görevli var. Bakın onlar da insan. Ben o kadar aracın arkasına niye girdim sanıyorsunuz?
Adam iniyor, tek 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 küçük küçük poşetleri topluyor, orada kalıyor suyu artığı bilmem nesi. Hiçbir vatandaşımız gelip orayı temizleme, kapısının önünü temizleme zahmetine de katlanmıyor. Siz bunu görüyorsunuz değil mi?
Konteynerları küçültelim. Yani konteynerlar çok büyük olduğu zaman çöpçüler de onun dolmasını bekliyor. O da ayrı bir sıkıntı.
Bizim orada en büyük sorun imar. Söz ettiniz. O çözülürse çok sevineceğiz.
Burada oturarak Seyhan'ı yönetmem mümkün değil. Aynen sizin için de aynı şey söz konusu.
Hadi.